Şimdi otobüs bekliyorum. Bugün off günüm. Bir gezeceğim. PlayStation oynayacağız. Şimdi geldi otobüs. Ne oluyor lan? Lan bu ne? Lan dün güneşliydi, bugün yağmurlu hava.
Bakın şimdi, bakın izleyin. İzleyin şimdi, ağzına sıçacağım onları. Bak şimdi baltayı dondur. Ananı satayım, gel. Aa, vuramadım. <laughs> Çok zevkli. Havada demiyorum. Çok güzel.
Evet, tekrardan merhaba. Bugün size pirinç unumu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, şimdi burada 130 gram pirinç unu ve 50 gram gainer var. Buna istediğimiz kadar su koyuyoruz önce. Kıvam alana kadar böyle karıştırıyoruz. Normalde ben önceden 80 gram pirinç unu yerken bunu ocakta yapıyordum. Yani ocağa pirinç ununu koyuyorsunuz. Bir tane böyle bir küçük bir tencerenin içine. Ondan sonra su koyuyorsunuz, göz kararı su. Aynı bunun gibi. Ama böyle kendinize uygun bir kıvam belirledikten sonra, pirinç unundan pirinç ununa göre değişiyor çünkü. O kıvama göre su koyabilirsiniz ileride. Yani işte birkaç bardakla önce bir denersiniz. Böyle bir 3 bardak genelde koyuluyor. Sonra böyle karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ocağın altı yanıkken. Karıştıra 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 böyle bir kıvam alıyor. Sonra bırakıyorsunuz o kıvamda. Normalde ben ocaktayken öyle yapıyorum. Kıvam alana kadar karıştırıyorsunuz.
Hangi kıvam hoşunuza giderse orada bırakın yani. Evet, ben biraz böyle sıvı kıvamda seviyorum. Bu benim için ideal. Böyle olunca böyle hafif topaklanmalar olabiliyor ama çok da önemi yok açıkçası yani. Ocakta yapınca topaklanma olmuyor. Ama böyle ben daha pratik buluyorum. Evet, şimdi bir de içine bir adet muz doğrayacağım. Evet, muzları doğradım. Şimdi içine flavor drop koyacağım. Bu Gainer'ın tadı 50 gram olunca bu kadar pirinç ununa yetmiyor. O yüzden şöyle çilekli cheesecake'li flavor drop koyacağım. 6 damla yeter. Son olarak da üstüne şöyle tarçın. İşte bu. Evet, şimdi bunu yedikten sonra 2 de yumurta yiyeceğim. Bir de 40 gram fıstık ezmesi yiyeceğim. Son olarak 2 yumurtam var. Evet, şimdi burada ders çalışacağım. Antrenman öncesinde 3 tane öğünüm var. Normalde 4. Ama biri çok az olduğu için antrenman öncesinde yediğime katıyorum. Çünkü ders çalışırken iyice odaklanmam gerekiyor. Yemek yerken de bir şey yerken de öyle iyi odaklanamıyorum. O yüzden onu antrenmanın hemen öncesinde yediğim, 2 saat öncesinde yediğim öğüne kattım. Sizi hızlı çekim ders çalışan Görkem'le baş başa bırakıyorum. Evet, burada yaklaşık 600 gram çiğ ağırlığı patates var. Bunu yiyeceğim şimdi. Size böyle bir şey göstereceğim. Bunun içinde 100 mg digenzin ve 400 mg bromelain var. Antrenman öncesi öğünden önce bir ölçek alıyorum. Ve sindirim için çok yararı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir de bulk döneminde sindirim bayağı bir sorun olabiliyor. Şimdi böyle bir ölçek. Şu an benim bir sponsorum yok, o yüzden yani tavsiye ettiğim için gösteriyorum. Reklam olarak algılamayın. Şimdi antrenman öncesi öğünümü yiyeceğim. Onu da çekeyim. Burada 190 gram civarı, yani 380'in yarısı pirinç var. Baldo pirinç. Burada da 410 gram tavuğun yarısı, yine göz kararı. Bunu antrenman öncesinde yiyorum.
Ondan sonra bir, 1,5-2 saat sonra antrenmana gidiyorum. O dediğim sindirim supplementi. İçinde digenzim, işte bu her ne varsa burada onları sindirmeye yarıyor. Bromelain de proteini sindirmeye yarıyor. Yemeğin yanında ananas yerseniz de ananasta da bromelain var. Yani çoğu sporcu öyle yapıyor ama ananas hem pahalı hem de yani böyle tak diye atıyorsun direkt. Digenzim de var içinde, bayağı işe yarıyor yani. Ben de bayağı ucuza aldım. Yani şu an lansman fiyatı var mıdır bilmiyorum da lansman fiyatı varken bayağı ucuzdu. Ve otobüs geliyor. Hızlıca çıkıyorum. Evet, bir buçuklarla aynı fiyat, hatta erikli daha pahalı. Bunu dumbbell'la yapmayın. Bunu böyle yaptığında bu yer çekimine doğru aşağıya doğru bunu çekiyor bak. Burası çok iyi sıkışmıyor. Ama bu tür bant ya da cable'lı hareketler böyle yaptığınızda direnç çektiğiniz noktaya doğru oluyor. Ve böyle daha iyi ısınıyor, daha iyi çalışıyor.